Süreli düzenler. Dondurması bile yapıldı. Peki patatesin cilde iyi geldiğini biliyor muydunuz? Damat bey? Damadın umuru değil. Kız kaçmış, kızı kaçırmış vesairemiş. Burada on bin tane şey oluyormuş. Ne oluyor abi, çekiyor ya <laughs> modunda. Her yerde olduğu gibi bütün çileyi gene analar babalar çekiyor. Derler yani, ağlarsa anam ağlar, gerisi yalan ağlar. Biraz tuzumuz kuru. Berber isim neydi?
Tanju.
Dolce.
Tanju benim gözüm tutmadı ya.
Hı?
Gözüm tutmadı.
Niye?
Zaten hiçbir berberde gözüm tutmuyor ki. Hep ortak oluyorlar abicim bizim şeylerimize.
Nasıl hiç böyle?
Baş işlere.
Abi saç yok abi sende nasıl?
Baş işlere ortak oluyoruz. Bırak saçı.
Ne dedin sen?
Boş ver ya. Saçı yok dedim abi.
Ne dedin?
O, saçı yok dedim ya.
Eyüp sakin ol.
Anlamadım.
Oğlum sekiz tane leş, berber leşi var. Sakin ol. Tamam tamam. Bir ara ver. Ara. Eyüp. Sen ne yaptın? E, Erbaalı Eyüp'e bu laf söylenir mi ya? Tamam tamam Eyüp'üm. Tamam şşt.
Abi ilk defa başıma geldi böyle bir şey ya.
Ya abi tamam ya tamam. Ya şöyle yapalım. Madem bir densizlik yaptı çocuk. Bilmeden hani cahillik etti çocuk. E, özür dilesin. Bundan sonraki bahşişlere de ortak olmasın, konmasın. Affedelim gitsin be. Hı? Tamam mı?
Tamamdır abiciğim, özür olsun.
Ya özür anlamında değil canım.
Özür olsun.
Bundan sonraki bahşişlerimize karışmıyorsun Tanju.
Tamam abi, ben karışmıyorum.
Kilo almışım be Tanju.
Kilo abi on beş gün sonra askeriz, orada veririz.
Berberimiz askere gidecek yalnız. Asker harçlığını nereden çıkaracağım?
Asker harçlığını e, kameraman arkadaşımıza densizlik yapmadan önce düşünecek böyle şeyler.
Olsun abi özür.
Askere gidecek olan adam her saçı dökük adama ortalık yerde kel, kel diye bağırmaz. Bağırmaz öyle.
Abi berberi sevmiyor işte, tamam.
Ya böyle böyle bir saygısızlık yok. Yok böyle bir saygısızlık. Bu herkes duydu ya. Herkes duydu. İnsan bir abi acık saçı dökülmüş kel diye bağırılır mı? <laughs>
Ne bağırıyorsun?
He?
Ne bağırıyorsun?
E ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun sen?
Ben bir şey demedim abi, saçı dökülmüş dedim ya.
Ayıptır be. Ayıptır, ayıptır. Sen Sadıç.
Evet.
Seni hiç gözüm tutmadı Sadıç.
Olabilir, zaten genelde kimsenin gözü tutmaz beni.
E niye Sadıç yaptılar seni?
Bir kişinin gözü tutmuş, o da bu işte.
Yakın arkadaşın mı?
Yakın arkadaş.
Beraber mi kaçırdınız kızı?
Beraber kaçırdık.
Sen.
Ben biraderim, beraber oldu yani.
Aga kaç kişi kaçırdınız bu kızı?
Üç dört kişi yani.
Üç dört kişi. Gece miydi gündüz müydü kaçırdığında?
Ha, sabah karşı.
Sabaha karşı.
Sabah erken.
Ya bu oğlan milleti var ya. Kalk iş var dersin kalkmaz. İmtihan var dersin kalkmaz. Kalk babanın tarlası sürülecek de kalkma. Hayatta hiçbir iş için sabahın köründe kaldıramazsın. Kalk oğlum kız kaçır. Hemen. Nerede? <laughs> İşin ucunda kız kaçırma varsa uyumuyorlar bile. Askere ne zaman gidiyor?
on beş gün sonra.
Hadi hayırlısı bakalım. Askerlik sen askere yap.
Gideceğiz.
Gideceğiz. Sen? Gideceğim. Sen?
Ben yaptım.
Yaptın. Gidecek olan var mı başka?
Var var. Var.
Gelin bakın şöyle. Çömez bölüğü. Rahat.
Zaten rahatsınız, keyifler yerinde. Arkadaşlar, askerliğin ilk kuralı her türlü şarta hazırlıklı olmaktır. Mesela bir tane size şınav vaziyeti al der demez armut gibi dikilmeyeceksiniz. Askerlik yapmış olan Sadıç gel. Gel. Mesela askerlik yapmış, gir sıraya herhangi bir yere, askerlik yapmış biri olsa o komutu duyduğunda dayanamaz, kendini tutamaz. Şınav vaziyeti al!
Bir, iki.
Budur. Bunu öğreneceksiniz. Kalk Sadıç. Seni hiç sevmedim Sadıç.
Ben de seni sevmedim.
Babanı da sevmezdim zaten. Şınav vaziyeti al! Arkadaşlar anlıyorum ben sizi, hamsınız. Hepiniz hamsınız. Tabii nereden bileceksiniz? Vücut, vücut deforme olunca olmuyor. Şu şeyi görüyor musunuz, damın üstünü? O damın üstüne kadar şuradan tek kol sıra halinde bir koşun gelin bakalım. Evet, asker adayı arkadaşlarımız geldiler. Kordonda da tur atmış olan turist grubumuz da geldi. Siz şöyle bir ayrılın. Sonraki grup şöyle bir ayrılın. Sizle görüşeceğiz arkadaşlar. Aferin, çok güzel. Budur, budur. Girdiler abicim moda. on beş dakika içerisinde tamamdır. Yerimize. Tamam mıyız Tanju? Ne yapıyorsun sen?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.